Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 27 Kasım 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, vaka tablosunu, dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz her 2 dakikada bir güncellenen koronavirüs aşı tablosu olacak. 13 Ocak'tan bu yana 56 milyon 190 bin 121 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 50 milyon 332 bin 827 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. Toplamda 120 milyon 64 bin 941 koronavirüs aşısı uygulandı. Bugünkü yapılan aşı uygulaması 60 bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %90,52'ye yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %81,08'e yükseldi. Saat 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 56 milyon 188 bin 582 koronavirüs aşısı uygulandı. 11 Şubat'tan bu yana 50 milyon 329 bin 638 ikinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 1 Temmuz'dan bu yana 12 milyon 106 bin 245 koronavirüs aşısı uygulandı hatırlatma dozu olarak. Yine 19.00 verilerine göre toplam aşı miktarı 120 milyon 58 bin 425'e ulaştı. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Haritanın büyük bir bölümü düşük riskli grupta yer alıyor. Diğer bir yarısı orta risk grubunda ve sadece 8 ilimiz yüksek risk grubunda yer alıyor. Bu haritaya göre en fazla ve en az aşı hangi illerde yapılmış? İlk 10 ilin sıralaması nasıl olmuş, hep birlikte onları göreceğiz. En fazla aşı Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Burdur illerinde yapıldı. En az aşı ise Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis yüksek risk grubunda yer alıyor bu iller. Ağrı ve Bayburt illeri de orta risk grubunda yer alıyor. En az aşı ise bu 10 ilde yapılmış durumda. Geçelim bugünkü vaka tablosuna. Bugün 358.274 koronavirüs testi yapıldı. Dün ise 361.229 koronavirüs testi yapılmıştı. Düne göre 3000 civarı azalma görüldü test sayımızda.
26 Kasım 2021 verilerine göre toplam test sayısı 106 milyon 585 bin 533'e yükseldi. Bugünkü yapılan 358.274 koronavirüs testleri içerisinden 23.759 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Düne göre de 300 civarı azalma görüldü vaka sayısında. Dün 24.002 vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. 26 Kasım 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 8 milyon 700 bin 641'e ulaştı. 192 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Dün ise 201 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. Düne göre vefat sayımız 9 kişi azaldı. 17 Mart 2020 tarihinden 26 Kasım 2021 tarihine kadar 76.041 vatandaşımız koronavirüse yenik düştü. 25.103 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise 25.341 vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Düne göre de 238 kişi azaldı iyileşen sayımız. 26 Kasım 2021 verilerine göre toplam iyileşen sayısı ise 8 milyon 233 bin 500'e yükseldi. Bugünkü vaka sayısı iyileşen sayısından 1400 civarı daha fazla olduğunu görmekteyiz. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı düşmeye devam ediyor. 391.100'den 389.564'e kadar düştü. 1500 civarı da düşme yaşadı aktif vaka sayımız. 389.564 vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Dünya genelindeki koronavirüs verilerine geldiğimizde ise vaka sayısı 261 milyon 136 bin 84'e, iyileşen sayısı 234 milyon 143 bin 800'e, can kaybı 5 milyon 210 bin 368'e ulaştı. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayıp aşısını olmayanlar bir an önce aşı randevularını alarak aşı olmaya gitsinler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.